Bütçe içerisinde bu yıl şunu söyleyebilirim. Asgari ücret geçinebilecek bir noktada yayınlanacak. En azından insani bir şekilde yaşama seviyesine getireceğiz.
Ee, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Vedat Demiröz şöyle bir açıklama yaptı.
Hı.
Dedi ki emekli ve asgari ücret aylıklarını insani yaşama seviyesine getireceğiz dedi.
sekiz bin mi yapıyorlar?
Önümüzde.
Asgari, şimdi en geç yoksulluk sınırı sekiz bin lira. Ben alıyorum iki bin altı yüz lira.
on bine, on bin abi.
on bin, ben aldığım iki bin altı yüz lira. Bana yedi, yedi buçuk milyon şey mi yapacak, zam mı yapacak? İnanmıyorum. Bu seçim geldi.
Seçim yaklaşıyor.
Tabii seçim geldi, seçim yatırımı.
Yaptı diyelim. Siz oy verir misiniz?
Ben parayı bir torba makarna için kendim satacak adam değilim. Bir torba kömür için kendi hayatımı karartacak bir insan değilim. Hayatta vermem. Millet artık şeye zorlamaya başladı.
Desene Cengiz'e para lazım. Cengiz'e. Cengiz'in parası bitmiş. Allah Allah ya.
Ondan alıp sana verirler mi abi?
He?
Ondan alıp sana verirler mi?
Vermezler. Mümkün değil. Mümkün değil.
Ama öyle diyor Genel Başkan Yardımcısı, diyor ki insani yaşama seviyesine getireceğiz diyor.
Mümkün değil. Ne diye ya? <laughs> Allah Allah. Getir getir.
Emeklilerin aylıklarını.
Getir getir. Seçim yanaşınca bir zam yapar. Milleti kandırıver öyle.
İnanır mı?
Ne? Ben inanmam. İnanan inansın. Bana ne ya? Allah Allah. He?
Geçmişte desteklemiş mi abi?
<laughs> Tabii de tabii destekledik canım.
Destekledin mi abi geçmişte?
Desteklemek mi? <laughs>
Pişman mısın?
Bir kere yetmişli senelerde bir seçmenin birisi dedi ki şu elimi kıraydım dedi. Vermeyeydim o partiye dedi. Ben de bu elimi kıraydım.
Maaşlar artarsa verir misin oy?
Ne?
Maaşlar artarsa.
Mümkün değil. Öyle kandırmayla iş yok daha.
Abi sana soralım.
Amcanın canı yanana kadar AK Parti'ye vermiş. Canı yanmaya başlayınca AK Parti'ye vermekten vazgeçmiş. Ak akıl irade,
Diyelim ki çok arttırdı. Bu yirmi yılda insani yaşam seviyesine getiremedi ve şimdi getirecek seçime bir yıl kala.
aklı iradesi yerinde olan hiç kimse bir daha bunlara kanmaz. Yani kanmaz. Paraya kanar mı bir insan ya? Doğalgaz bulduğumuzdan beri yanlış bilmiyorsam doğalgaza bilmem kaç zam geldi. Elektriğe zam geldi. Daha kışa girmemişiz, doğalgaza sürekli zam geliyor. Benzine bir haftada ne kadar zam geldi? Bütün ürünlere senede altı kere yedi kere zam geliyor. Benim maaşım eriyor ki. Yani bu hükümet işçinin maaşını eritmeyi çok güzel beceriyor. Başka becerdiği bir şey yok.
Biz çok yoklukla çektik. Ama şu anda gerçekten Türkiye'nin hali çok iyi. Bunu itiraz, itiraz etmeyin.
Ya amca siz yokluk zamanında yokluk çektiniz.
Bir saniye.
Biz varlık zamanında yokluk çekiyoruz ya. Bakın biz varlık zamanında yokluk çekiyoruz ya. Bir ailede iki kişi çalışmadan hiçbir şey olmuyor ya.
Abi konuş gitmek yok. Biz sorumuzu sormuyoruz.
Ne anlatıyorsun sen?
Şimdi abi dedi ki çok iyi, çok varlıklıyız. E neden o zaman Genel Başkan Yardımcısı emeklilerin aylıklarını, asgari ücretin aylıklarını insani yaşam seviyesine getireceğiz diyor? O zaman bunlar insani yaşam seviyesinde değil mi?
Ne zamanki yani önceki mi?
Şimdiki, daha dün ben bunu soruyorum bugün.
Şimdiki şu, şu insanların bir kıyafetine bak, durum ortada.
El telef telefonlarına bak.
Genel Başkan Yardımcısı diyor AK Parti'nin.
Yani iyi demek ki o kadar kötü değil.
Ama kendisi diyor ki insani seviyeye getireceğiz diyor.
Ya, ya belki bir laf kaf yapmış olabilir.
Anlatamıyorum. Ya sana soruyorum abi anlasın diye.
Aynen.
Ben sordum anlamadı.
Ben anladım
Diyorum ki
Anlamıyor, anlamıyor.
anladım da sen anlamayacaksın.
bir, bir dakika, insani yaşam seviyesindeyse birileri varlıklıysa o zaman neden genel başkan yardımcısı insani yaşam seviyesine getireceğiz diyor.
Niye arttırıyorlar değil mi? Değil mi? Arttırmaması. Aynen öyle. Şu an insani yaşam seviyesinde değil belli ki. İnsani yaşam seviyesine getireceğiz diyorlar.
Amca ne dedi?
Ben şunu...
yirmi yıl niye getirmedi madem?
Lise mezunu olmayan kişiye oy kullandırmayacaksın arkadaş. Kendi gelişimini tamamlayamamış insanın ülke gelişimine hiçbir faydası olmaz.
Sen mi gurbetçisin?
Evet abi. Yani şu an şurada toplanıp da bu konu bile tartışmak bile kötü abi ya. Bence şu hani bu gördüğünüz Z kuşakları dediğiniz ve Y, Y, Y kuşakları dediğiniz var ya otuzlu yaşlarında. Onların hepsi abi bu ülkeden gitmesi lazım. Ama bu o dışarıda yaşayanlar için bu ülke çok güzel.
Abi şükür bilmiyor millet ya.
Çünkü parası değersiz. Evet, ben ben orada bir ay çalışıyorum. Burada Bursa'nın belki de en zengini gibi olarak gözüküyorum mesela.
Aa bak doğru söyleyene yemiyor.
Kuaförüm abi ben orada.
Bak.
Almanlar Türkiye'yi kıskanmıyor abi. Sadece orada böyle çalışıp da burada daha çok parayı harcadığımız yer var ya, o bizim hoşumuza gidiyor sadece.
Abi bana göre abi bana göre gayet iyi yani.
Herkes kaliteli diyor. E ama e senin desteklediğin parti bile kabul etmiş iyi olmadığını.
Abi tamam kabul edebilir de ben
O bile iyi olmadığını söylüyor. Sen daha iyi olduğunu söylüyorsun. Nasıl oluyor bu?
Dayı sen ne diyorsun? Ben cahil miyim? Ben abi Türk Vayo'yum tamam mı? Kestel'de. Her şeyinden yararlanıyorum. Gelip şimdi bu arkadaşlar da üye olabilir.
Kardeşim.
Diyor ki AK Parti Genel Başkan Yardımcısı asgari ücret aylıklarını ve emekli aylıklarını insani yaşam seviyesine getireceğiz diyor.
Evet. Kardeşim.
Ne düşünüyorsun?
Şu, şu an inanmıyorum. Getirmeyecek. Bundan önce de dedi. Ondan önce de dedi. Hep diyorlar ama yapmıyorlar kardeşim. Bıktık artık, bıktık. Gitsinler. Çok şükür bu yaşıma kadar oy vermedim. Verene de acımıyorum. Beter olsunlar. Ama onların yüzünden biz de bu haldeyiz. Ben hakkımı helal etmiyorum varsa hakkım.
Kızılay Başkanı Açıl abi, açıl abi.
Bir yerden beş tane maaş alıyorlar. Ne bu ya?
Amca sana soralım. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı.
Heh.
Genel Başkan Yardımcısı dedi ki emekli aylıklarını ve asgari ücret aylıklarını insani yaşam seviyesine getireceğiz dedi. Seçime bir yıl kala dedi.
Getirirler.
yirmi yıldır yöneten bir iktidar söyledi bunu.
Vallahi emekliler ölüyor. Bak işte herkese sor yani.
Hani gençler mesela kalkıp burada açım, öyleyim, böyleyim, yurt dışına kaçacağım diyor ya. Yani bir gencin ne ihtiyacı olabilir ki alışverişten başka, yemekten hariç başka bir ihtiyacı yok yani. Bir genç kalkıp da burada ben açlıktan ölüyorum, öyle böyleyim diyorsa kendi ülkesini kötüleyen bir insandır.
Kötü bir şey varsa bunu söylemek niye devlet vatan düşmanı olunuyor ben anlamadım.
Yani şu şekilde.
Geçen de biri söyledi.
Söylemeyin diyor yani.
Nasıl?
Varsa da söylemeyin.
Varsa hep her şey güzel diyelim.
Diyor ki, diyor ki ben diyor ki
Hiç sormayalım.
Hayır, şu,
ben ahırdaki bir hayvan gibi diyor. Yiyeyim, içeyim, yatayım, kalkayım, bu yeter. Ben gezmeyeyim, araba almayayım, telefon almayayım diyor. Ben arkadaşlarımla bir aktivite yapmayayım, gece bir yerde oturmayalım diyor. Ben yiyeyim, içeyim, vaktim gelsin, öleyim, mezarımı da Erdoğan kazsın, ben gömüleyim diyor, bitti diyor. Bu kadar.
Şimdi bu arkadaş kardeşimiz ülkeyi mi kötüledi şimdi? Vatan millet düşmanı, devlet düşmanı mı bu?
Hayır, kötülemek değil. Genç geliyor burada diyor ki ben açım, yemek yemiyorum, öyleyim böyleyim. Ya zaten ailen senin cebine paranı koyuyor, evde çamaşırını yıkıyor.
E beş lira veriyor diyor bana günlük. beş lirayla nasıl çocuk günlüğünü...
Yani şu şekilde.
Sadece genç mi? Bütün problem genç mi sence?
Kendisi çalışmıyor, babasından aldığı parayla şikayet ediyor.
Ben asgari ücret diyorum.
Ben kendim çalışıyorum.
Çıkıp gidemezsin bile beş lirayla.
Ben kendim çalışıyorum şu an. Hiçbir ihtiyacım yok. Dört tane de taksit ödüyorum.
Ne kadar maaş alıyorsun?
Benim aldığım maaş altı yedi bin lira. Patronum da zaten az önce...
Sen az önce öyle demedin. Asgari ücrete yakın dedin.
Yani bazen düşüyor zaten.
Az önce öyle dedin.
Bu bazen düşüyor.
Az önce asgari ücrete yakın dedin şimdi.
Bazen de düşüyor. Kendisi de az önce buradaydı yani. Bizde daha çok kazanan da var. Hiçbir türlü şikayet yok yani. Ben aç da kalsam, ölsem de. Yani benim söylemem, siz şu an a, ülke kötü, evet kötü mü, evet. Buraya karıştırıyorsunuz, izleniyorsunuz, paranızı alıyorsunuz. Sizin umurunuzda değil bu. Ben
Recep Tayyip'i savundun diye sen de fazla para almayacağım burada.
benim cebimde beş lira da kalsa ben yine şikayet etmem. Sonuna kadar da böyle giderim. İlla ki sistem kötüyse o sistemi de değiştirirsin.
Neyden şikayet etmezsin?
Ben ben sürünürüm.
Ne, neyden?
Benim için sıkıntı yok. Ölene kadar da sürünürüm. Sıkıntı yok.
Bir söz söyleyeyim sana, anlayabilir misin bilmiyorum. Az önce onu anlatmaya çalışıyordum ama.
Evet. Anlarım.
Özgürlüğün, bağımsızlığın ve gelişimin en büyük, önündeki en büyük engel halinden memnun olmuş kölelerdir diye bir söz var.
Ben memnunum. Ben köleyim.
Bu başımızda olduğu diktikçe AK Parti, bu adam, bu insan euro on beş milyar olacak. Bak seçime kadar. Dolar on dört milyar olacak. Altın gramı yetmiş yetmiş beş milyar olacak. Yani bu öyle gidecek. Bizim başımıza bela olmuş bu adam. Ben ben açım, ben aç bir insanım. Karnımı doy- doyursun, ben ona oy vereceğim. Çocuklarım karnını doyursun, ben ona ona oy da toplayacağım.
Abi peki yirmi yıldır yapmaması senin için bir problem. yirmi yıldır, yirmi yıl olmuş açım diyorsun.
He? Zenginler, zenginler bana bakıyorlar.
yirmi yılda emekli aylıklarını, asgari ücret aylıklarını insani yaşam seviyesine getireceğiz dedi. Ne düşünüyorsun?
Bu zamana bu zamana kadar niye getirmedi?
Bir dakika, bir saniye.
Hani iktidar ilk iktidarda AK Parti vardı.
Biz de soruyoruz onu. yirmi yıldır yöneten bir iktidar.
Heh.
Doğal bir soru değil mi bu?
Ne oldu şimdi? Gençler, hani genç kardeşlerimiz hepsi oy kullanmaya başlayacak. Z kuşağı diye nitelendirdi. Baktı onlardan oy alamıyor. İşte gençlere yönelik bir şeyler yapmaya başlayacak. Bu E Y T'ye bir şeyler yapmaya çalışacak.
İnsanın başına gelsin en büyük felaket biliyor musun nedir? En büyük felaket hayat pahalılığı. Bu hayat pahalılığı, zaten hayat pahalılığı olunca zaten para yetmez. Anladın mı? Bu hayat pahalılığı bizi tükendi. Bizi bitirdi. Ondan sonra bu yirmi senedir. Peki bu yirmi sene içerisinde bundan başka Türkiye'de hiçbir insan yok mu? Bu adama yeter ya. Yani hiç kimse yok mu başka? Artık biz dayanamıyoruz. Biz bitmişiz hemşerim. Biz bitti. Türkiye bitti.
Siz desteklediniz mi?
Türkiye gençler bitti. Ne?
Siz desteklediniz mi hükümeti?
Evet, ben doğru söyleyeyim ama şimdi bundan sonra tövbe.